Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl I D'nizin yanındaki fotoğrafı Türk bayrağı yapabilirsiniz onu gösteriyorum. Hemen buradan geliyorsunuz arkadaşlar, Brawl Stars Pin Marker yazıyorsunuz. Arkadaşlar buradan gelip her şeyi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kapat, kapat, kapat. Arkadaşlar şöyle her şeyi kapatıyorsunuz. Her şeyi. Küpe kapat. Kulak kapat. Ha, buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan e, kafayı siliyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Ben e, kırmızı ekranı seçiyorsunuz. Sonra saçları geliyorsunuz. Saçlardan e, dokuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. dokuz. Şöyle e, dokuzu seçiyorsunuz. Beyazı boyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu çevirince zaten ne olduğu belli oluyor arkadaşlar. Şöyle. Heh. Hem burada nasıl Türk bayrağı yapılır onu göstereceğim. Buradan geliyorsunuz şöyle efektlerden. Arkadaşlar öyle bir yıldız olmadığı için efektlerden biz e, şeyin yıldızını kullanacağız. Otis. Yani bence bu yıldız çok güzel olur arkadaşlar. Ama bir şey daha göstereceğim tabii ki. Buradan geliyoruz. Şunu küçült tabii. Tamam. Sonra şöyle yap. Heh. Tamam. Şimdi buradan böyle Türk bayrağı olabiliyor. Ama arkadaşlar siz isterseniz yani e, buradan şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Buradan e, şöyle şunu arka plan heh, kırmızı yap. Ya abi ne oluyor? Efektlerden efektlerden e, dur şu saçlara gerek ilk önce. Saçlardan hemen şöyle dokuz seçelim. Geri bu mu olsa yok, bu bu. Buradan isterseniz bunu siyah boyayıp bunu şöyle yapıp şuradan şunu şöyle yapıp e, şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar yani. Bence öbürsü güzeldi. Bunu böyle alıp arkadaşlar şunu şöyle yapacaksınız. Sonra şöyle. Hemen böyle Türk bayrağı olabilir arkadaşlar. Yani neyse videomuz bu kadardı. Siz isterseniz yapabilirsiniz. Ben böyle kaydedeceğim. Öbürsünü kaydetmiştim çünkü. Şuradan şunu e, galeriyi yolla.
Tamam arkadaşlar, şimdi e, videomuz bu kadardı. Türk bayrağı nasıl yapılır onu gösterdim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.